Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün hoş geldiniz tabii. Bugün arkadaşlar böyle 81 ilin ayarladığı böyle hani eş zamanda temizlik, orman temizliği yaptığımız yere geldik arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizler babamla beraber biz de bu etkinliğe katılacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi sizlere çevreyi göstereceğiz. Bu da bizim topladığımız çöpler arkadaşlar. Çok çöp vardı gerçekten. Etkinlik yapıyoruz burada. Gerçekten güzel bir etkinlikmiş. Hoşuma gitti. Şurada da var. Arkadaşlar kesinlikle yapılması gereken bir şey. Çünkü çok fazla çöp gördük, vardı. Ve burada çok ama çok kişi olduğumuza rağmen çok fazla çöp çıktı. Şuraya kadar gittik. Yani bu kadar çöp bulabildik. Çevreye bakıyoruz hatta. Bu kadar herhalde, bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Bakacağız artık nerede var. Nerelerde çöp var. Arkadaşlar şimdi ileri doğru görüyoruz. Görüyorsunuz insanların elinde ne kadar çöp var. Şöyle tam da gösteremiyorum ama bu kadar yani. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar göründüyse artık. Bizim elimizde de çöp var. <laughs> Şöyle çöp poşetim de var. Böyle çevre etrafa bakarak geziniyoruz. Tabii bir şey varsa kesinlikle alıyoruz. Çünkü gerçekten çok kötüler yani. Bir de içki içtikleri için çok kötü kokular var. Bunun için yani bu etkinlik bana çok iyi geldi. Şöyle tavsiye ederim yani, eğer yaşadığınız ilde varsa etkinlikler kesinlikle katılın. Çünkü hem eğlenirsiniz hem de çok güzel olur. Şurada da denizde topladıkları şeyler, çöpler orada var. Çok güzel gerçekten. Rafting grubu. Çok güzel. Deredeki çöpleri topluyorlar. Bu kadar gösterebiliyorum arkadaşlar. Elimde titriyor. Farkındayım. Böyle ne kadar çöp varsa arkadaşlar topluyorlar. Gördüğünüz gibi.
Şöyle. Herkesin elinde ayrı bir çöp var. Ayrı bir şey var. Böyle bunlar da geldi. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi tekrar gidiyoruz. Gerçekten çok kötü şeyler. Bizimkiler arkadaşlar en çok içki, kumar, soda camlarıyla dolduğu için çok ağır. Gerçekten yani katılıyorum yani kesinlikle varsa tavsiye ederim. Gerçekten. Arkadaşlar çöp gördüm, tutsana. Şunları alıyorum tabii ki de. Şuraya bakar mısınız yani? Çok fazla şey var. Şöyle. Burada bir tane daha görmüştüm ama. Bir tane daha görmüştüm.
Bağlayıp bırakalım. Yeni çöp poşeti şimdi ağır oldu.
Tamam.
Onların yanına bırakalım.
Şunlar mı? Tamam. Arkadaşlar poşetleri görüyorsunuz. Yani. Bunları bağlayıp başka bir çöp poşetine geçeceğiz. Çünkü artık ağır oldu.
Bir tane poşet alabilir miyim? Hocam sen elinde.
Yok yok. Yardımcı var. Lazım mı hocam?
Yok hocam ben.
Tamam.
Dur. Şey yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kesinlikle ağzını kapatmam lazım. Koparsana. Çalan çöp. Çalan çöp diyorum. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Geldim.
İki buranın üstüne çıkıp çekelim.
Şuraya hatta bakın.
Üç torba topladık. Gelin gösterelim. Gelin gösterelim.
Öyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi yürüyüş yapacağız. Ufak bir trekkingimiz olacak. Trafikten yürüyeceğimiz için rica ediyoruz. Tek sıra olacak. Sağa sola kimse kaçmasın ya da öne geçmeye çalışmasın. Tek sıra halinde yürüyüş yapılacak, bilginiz olsun.
Çöpleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tek sıra halinde yürüyüş yapacakmışız trafikte.
Yolda da olan çöpleri toplayacağız.
Yolda da olan çöpleri toplayacağız.
Ondan sonra
Aynen. Ondan sonra etkinliğimiz bitecek. Bunları babam söyledi. Gerçekten hiç aklıma gelmiyordu. Şurada bak, şurada da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çöp poşetleri bırakılmış. Onun dışında bir sürü çöp var. Arkadaşlar gerçekten çevrenizde varsa kesinlikle katılın. Ya tamam. Hadi gidelim.
Durdu.
Yok, yürüyüş yapacak mıyız?
Evet.
Arkadaşlar şurada hatta yer var. Bakın hazırlanıyorlar. Burada eldiven almaya gideceğiz. Yok, eldiven değilmiş. İki tane alsın.
İçeceğim.
Evet. Arkadaşlar burada da çöp var.
Bunu da alalım şuraya.
Ay, versin buraya atalım. Buraya atalım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bakın orada da var.
Hemen ilaç vereyim sana.
Yok şimdi değil.
Ya hemen ilaç vereyim sana. Aslında
Bak yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz.
Kübra rengi.
İç tekerler.
Eyvallah.
Hocam el sallayın, YouTube'a atacağım.
Vallahi
Tamam, ben YouTube şey çekiyorum zaten TikTok'ta var ben.
Çekiyorsun.
Bende var 2000 takipçim var.
Hocam şeyin kanalınızın ismini söyleyin.
Söyleyemem.
Tamam.
Sağ ol, teşekkürler. Ne nasılsın?
Sen çekme, yüzün gizli orada.
Uğramıyorsun bize, hayır.
Arkadaşlar tek sıra olacağız. Hadi baba.
Kararı sayılacak vesaire.
Hadi tek sıra.
Tamam.
Değerlerin.
Gözüm kapalı videonu Kübra.
Gidelim mi artık?
Bak dinle.
Arkadaşlar sıraya giriyoruz. Şimdi gideceğiz. Oradan ambulans da var. Ben çok korktum bir kere geldiğinde ama gideceğiz artık. Şuraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar gideceğiz.
Aç
Çünkü ancak hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Gel.
Dur dur.
Baba bir dur gidelim. Gel. Şuraya gidiyoruz.
Abi yürüyelim.
Gidiyoruz.
Çekme yeter. Kızım bak.
Arkadaşlar şimdi şurayı görüyor musunuz?
Kübra. Bir de kamera dinliyor zaman
Yok ben oraya gidemem. Arkadaşlar görüyorsunuz. Engin Hoca nerede?
Bilmiyorum gel şimdi.
Öndedir yoksa. Arkadaşlar elimizde poşet. Tabii düşünmeyenler var. <laughs> Ben de böyle kaldım. Kaldım böyle. Sorun yok, hadi gidelim. Ay, çok merak ediyorum merhaba. Ne var ne toplayacağız. Dünya arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Öyle.
Sen de abi çek.
Benim yüzümde pek görünmüyor çünkü maskeli şapka var. Takmak zorunda kaldım. Şapka takmasam da maskeyi takmak zorundayım. Gidiyoruz. Ya arkadaşlar ben şimdiden yorulduysam Allah bilir. Oraya gidince ne kadar yorulacağız bilmiyorum. Artık bakacağız yani. Yapacağız bir şekilde. Görüyorsunuz. Yorulduk ya. <laughs> Arkadaş anlamıyoruz ki.
Büyük çocuklara.
Ne?
Çocuklara sahip çıkalım çünkü trafiğe çıkıyor.
Tamam. İyi de zaten. Arkadaşlar bu etkinlikler arada yapılıyor. Kesinlikle bilenler varsa katılın. Katılmaya mevcut etmeyin lütfen.
Dayı dayı gel dayı. Bağır oradan bağır. Dayı. Yavaş yaptım bilerek.
Çocuklar kaldırma.
Şimdiden çok buldum. Şimdi <laughs> çöp yok dedim, çöp buldum. Bak orada da var.
Evet onu gönderdim.
Hah. Burada gerçekten yoruluyorum. Artık paketim kalmadı. Yani düşünsenize oradan buraya kadar yürüdük yani. Ha, yine yürüyoruz, sorun yok. Yani. Buradan geçenler hatta çok şaşırarak bakıyor. Arabalar falan. Ve motorlar. <laughs> Çok iyi. Kulağım ağrıdı gerçekten. Bak şey diyor.
Bak görüyor musun? Fazla.
Hop. Arkadaşlar. Bakın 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 ne kadar şaşırıyorlar ya. Arkayı çekerken utandım biraz. Çünkü bana bakıyorlar. <laughs>
Hocam bakar mısınız? Kaldırımda yürüyebilirsiniz.
Ya şuraya bak ya. Çok iyi. Çok büyük bir dağ çünkü. Baba.
Şimdi hani herkes kaldırımdan yürüyecek de. Neyse gelin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlerliyoruz ambulans. Ay şuraya kadar yürüyeceğiz. Çok büyük. Ay. Çok bakanlar var. Hani ne yapıyorlar gibisinde <laughs> bakanlar var. Ama yapacak bir şey yani. Şurası da şöyle duruyor. Biz oradan geldik. Komple temizledik orayı, babam dedi. Taş değil mi? Arkadaşlar biz oradan buraya kadar yürüdük ve şu tepeye kadar yürüyeceğiz. Çöp ne varsa toplayacağız diyorum da tek bizde çöp kutusu var. Ay çöp kutusu.
Şu dar alanda şuraya gelebiliriz.
Çünkü neydi? Böyle işte arkadaşlar ilerliyoruz. Arkadaşlar burası baş döndürücü. Yemin ederim aşağı baktığımda böyle fena başım dönüyor ya. Arkadaşlar bakın ben size bu kadar video çekiyorum. Sizin için bu etkinliklere katılıyorum. Şaka yaptım. Tabii sizin için de katılabilirim ama ben kendi gönlümce katıldım. Yani böyle arkadaşlar. Tavsiye ediyorum ya bu kadar yani. <laughs> Arkadaşlar burada keseceğim videoyu. Çünkü böyle yürüyemiyorum tabii ki de. Kapatacağım. Başka bir video paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Birazdan tekrar çekeceğim. Hoşçakalın.